Ciğere çürümüş diyerek iftira atacak bir parti olmadı. Olmayız da. Gerek yok. Çünkü bizim büyüklerimiz böyle öğretmedi bize. Yol gösterin diyor. Biz de yol gösteriyoruz. Ve diyoruz ki bu faizci politikalardan vazgeçmeden sıcak para üzerinden yürütmeye çalıştığımız ekonomi şu anda sistem olarak çökmüş durumdadır. Ve bunun ortadan kaldırılmasının tek yegane yolu da Allah'ın verdiği nimetleri Allah'ın kullarına adaletli bir şekilde dağıtmak suretiyle, gece gündüz çalışmak suretiyle, bir karış toprağı bile boş bırakmadan yoğun bir şekilde neyimiz varsa onu ortaya koymak suretiyle çalışacağız, gayret edeceğiz. Faizci politikalardan vazgeçerek alın terinin karşılığını alın teri kurumadan vereceğiz. Ondan sonra elde ettiğimiz ürünleri ihraç ederek, satarak milletimizin evini huzurlu ve geçimli hale getireceğiz. Bu kadar basit bir şeyden bahsediyorum. Yani bizim tezimiz o kadar basittir ki su gibi, hava gibi doğaldır. Ve değerli kardeşlerim, refah dediğimiz şey insanın evinde, işinde ve sokakta, mahallesinde, şehrinde her türlü huzurun sağlandığı, israfın dışında rahatlıkla geçimini sağlayabildiği bir ortamın sağlanmasıdır ki bunu hükümetler uyguladıkları reçetelerle ortaya koymak zorundadır. İşte bu dört şey bir araya geldikten sonra değerli kardeşlerim tek şey kalıyor, o da siz bu dört şeyi sağladığınız için izzetli, şahsiyetli bir dış politika ortaya koyuyorsunuz ve güçlü işte o zaman oluyorsunuz. Başka türlü gelirler sizi tehdit ederler, ağır hakaretler yaparlar, mektup gönderirler. İşte 1964'te Johnson mektubu diye bizim Kıbrıs'a müdahale edeceğimiz karşısında o zamanın İnönü hükümetine gönderilen çok ağır mektuptan sonra Rahip Brunson'la ilgili olarak seni mahvederim demek suretiyle ülkenin bir numaralı Cumhurbaşkanı'na hakaret eden Trump mektubuyla birlikte bakıyoruz ki az gitmişiz, uz gitmişiz, dere tepe düz gitmişiz ama çok fazla mesafe alamamışız çünkü onlar bizi çok iyi biliyorlar. Saadet Partimizin farkı ne biliyor musunuz? Doktor var, doktor var. Hepsi de kıymetlidir. Diplomalarına saygımız var. Ama doktor var, seni görür görmez hacım yüzün sararmış diyor, yazıyor şurubu veyahut da ilacı, bunu kullan gel diyor. Ama milli görüş zihniyeti öyle demiyor. Diyor ki otur bakalım Hacı Efendi ile biraz sohbet et diyor. Sonra bir yüzünde sararma hissediyorum, şu tahlilleri bir aldıralım der. Tahlil aldırır. Kan tahliline bakar, idrar tahliline bakar, tansiyonunu ölçer, şekerini ölçer. Ondan sonra bir görüşelim hacım der. Ertesi gün geldiği zaman bakar ki alarm verilecek durumda. Durum iyi değil der. Biz yıllarca aslında tahlilleri bildirmeye çalıştık. Ama millet dedi ki siz dedi uğraşamadığınız ciğere mundar diyorsunuz gibi bir hale döndü. Ama geldik ki değerli kardeşlerim değişen hiçbir şey olmadı. Yine faizden şikayet ediyoruz. Yine işsizlikten şikayet ediyoruz. Yine üretimsizlikten şikayet ediyoruz. Yine bağımızda, bahçemizde, tarlamızda ürettiğimiz ürünlerin para etmediğinden şikayet ediyoruz. Yine şikayetler aynı noktaya geldi, dayandı.
Peki oturup ağlayacağız mı? Dizimizi hayır dövmeyeceğiz. Yine milletimize diyeceğiz ki ey milletim hazırız. 50 yıllık reçetemiz elhamdülillah elimizde ve yeniden bu reçeteyi uygulamak suretiyle yolumuza devam edebiliriz diyoruz. Çünkü biz bu memleketin evlatlarıyız. Bu memlekette yaşananların neticesinde o olsun. Ben demedim mi? Sen beni dinlemedin başına bu geldi diyecek durumda değiliz. Biz bu milleti seviyoruz. Bu milletin evladıyız. Onun en ufak bir şekilde zarar görmesine tahammül etmemiz mümkün değildir. En kısa zamanda yeniden vazifeyi milletten alır almaz bu milletin iktidarında da muhalefetinde olanları da uyararak yegane kurtuluş reçetesinin bu olduğunu onlara ikna etmek suretiyle inşallah çalışmalarımızı yapacağız. Şimdi iktidar ve sahipleri ve etrafında bulunanlar diyorlar ki her şey yolunda. Biz de diyoruz ki her şey yolunda değil. Bu durumu ben şuna benzetiyorum. Bir boksör antrenörüyle beraber son maçı hazırlamak üzere ringe çıkacak. Antrenörlerin bir huyudur. Ben de uzun yıllar sporla meşgul oldum. Huyudur, bir rakibe şöyle bir bakarlar. Gitmiş bakmış ki bizim çocuğu bu mahvedebilir. Tehlike var. Sonra gelmiş demiş ki evladım, ona öyle dememiş ama. Evladım demiş, ben rakibe baktım böyle çok çetin bir rakibe benzemiyor demiş. İşler yolunda, yalnız bir şey var. Dediğim gibi yapacaksın, alttan çalışacaksın, boyu uzun, yakalanırsan bitersin. Onun için dediğimi yaparsan biz bu maçı alırız diyor. Olur hocam, ne demek, sen benim hocamsın dedikten sonra ringe çıkıyor, bir bakıyor ki Allah Allah, bu adamla bizim pek mücadele edecek halimiz yok ama antrenör ne dedi? Edebilirsin dedi. Öyleyse beni o yetiştirdi, gireyim bakalım dedi, girdi. Başladı. Tabii bizim bu boksör apartatları sağdan soldan yemeye başlıyor. Ondan sonra gong çalıyor, oturuyorlar, havluyu şey yapıyor, antrenörü suyunu veriyor, şey yapıyor. Diyor ki evladım iyi gidiyor diyor, sakın yakın yakın durma diyor, devam et diyor, alttan çalış diyor. Olur hocam diyor. İkinci rahat, üçüncü rahat derken bizimkinin gözü kapanmaya başlıyor. Ağız göz böyle şişmeye başlıyor. En sonunda altıncı rahat deyince gong çalsa da kenara geçsem diye beklerken gong çalıyor. Getiriyorlar, oturtuyorlar, yüzüne su sepiyorlar, havluyu şey yapıyorlar. Oğlum diyor devam et, alttan gideceksin deyince artık takat kalmıyor. Diyor ki hocam diyor sen haklısın, ben bu adamı yenerim. Ancak ne olur söyler misin beni bu hale kim getirdi? Dayanamıyor adam. Şimdi bizim bir de cebimizde yaşadığımız var. Evet doğru. İhracatlarda rekorlar kırılıyor olabilir. İnkar etmiyoruz, rakamlar doğru olabilir. Ama bizim bir de cebimiz var. Onu görüyoruz. Ve durum hiç de iyi gitmiyor. Kafa göz şişmiş. Antrenör habire götür diyor, iyi olacak diyor da bizde takat kalmama tehlikesi var. O açıdan değerli kardeşlerim bu konuda Dikkat edeceğiz. Her gün zamlar, her gün zamlar geldikçe hele bu ay elektrik faturalarını görenler herhalde iyice, iyice şaşırmışlardır. Efendim kış zamanıdır, şudur budur denebilir. Doğrudur. Bu kış her zaman vardı, bugün de var. Ama bugün çok daha farklı hissettirdiğini görüyoruz. Yine madem şeylerden başladık. Bu zam konusunda eskiden Osmanlı döneminde zam konusu çok zarif verilirmiş. Biliyorsunuz kahve çok önemli bir içecek. 100 yıl önce kahve falan, çay falan yoktu. Zihni Derin Hoca şeye gitti, Batum'a gitti. Orada baktı gibi bir bitki var. Biz bunu Rize'de de yetiştiririz dedi. Zihni Derin Hoca'nın vesilesiyle Rize çaya kavuştu. Ondan sonra çay içmeye başladı. Ama evveli nedir? Kahvedir. Kahvede tabii o zaman tahmisçiler diye bilinen bir birim bu ve çok önemli. Eve gidiyor, diyor ki efendi diyor evde kahve bitti, misafir gelirse ayıp olur, mahcup oluruz, bize kahve al diyor. Hemen gidiyor. Efendi bir gidiyor ki tahmisçinin önü kuyruk, buradan ta köşeye kadar kuyruk var. Kilometrece kuyruk oluşmuş. Anlaşılan sıkıntı var. Bekliyor. Eve gitse olmaz. Bekliyor, bekliyor. En sonunda tahmisçiye bakıyor ki sıra geldiğinde habire dolduruyor. Müşteri zaten kuyrukta. Ve oraya bir bakıyor ki bir yafta var. Yaftayı görünce orada dikkatini çekiyor yaftada yazan şey. Diyor ki kahve Yemen'den gelir. Yolları kısa, 5 para yetmiyor, 10 para bırak diye bir şey yazmış. Oraya dörtlük yazmış. Kahve Yemen'den gelir. Yolları kısa, Irak. 5 para yetmiyor, 10 para bırak demiş. Şimdi bu ne anlama geliyor? Aslında diyor ki zam yaptık diyor. Müşteriler zaten hazır. Canı sıkılıyor.
Fiyat ayarlaması.
Fiyat ayarlaması yapmış. Yani kahve Yemen'den geliyor, yolları kısa, kısa dedi yani şey. Uzun, uzun diyor, evet. Uzun, Irak diyor. 10 para yetmez, 5 para bırak diyerek zam olduğunu anlatıyor. Bu da canı sıkılmış. Demek ki biraz şairlik onda da varmış. O da altına bir yaftanın altına o da bir şey yazmış. Demiş ki kahve Yemen'den gelir, yolları sapa. Bu işi beceremiyorsan bu dükkanı kapa yazmış. Osmanlı'daki zam işi de böyle olmuş. Bizdeki zam işi de böyle oluyor. Değerli kardeşlerim, biz bunu sabahaca konuşsak işin içine çıkarmayız. Rahmetli hocam bu işler konuşulacak değil, yapılacak işin adı derdi. Yapacağımız şey belli. İlçe yönetimimiz vazifeyi alıyor. İlçe yönetimimiz eksiksiz bir şekilde toplantılarını haftalık bir şekilde yapacak. Eğer toplantıya bir kardeşimiz gelmezse ilçe başkanı diyecek ki arkadaşımız ya ölüm üzerine ya da öldü. Fatihasını burada bir okuyalım, hemen evine gidip taziyesini verelim, kefenleyelim diyecek.
Yapabilir miyiz bilmiyorum ama eğer bu hale gelirsek emin olun bu iş tamam olur, haberiniz olsun. Çok ileri bir şey söylediğimin farkındayım. Ama bu iş böyle. Biz çünkü bir millet olarak, bir milletin önünde olarak onların kurtulması için çalışan bir topluluğuz. Biz şimdi bu Fatih Bey kardeşimizi etrafındakilerle birlikte sizler adına feda ediyoruz. Eskiden elektronik anlamda yoktu ama gemiler vardı. Gemiler dümenle çevrilirdi. Eğer gemi yoğun bir fırtınaya yakalanırsa hiç kimse ayakta kalamayacağı için, herkes yere yatmak zorunda olduğu için, içleri dışarı çıktığı için, devamlı şey yaptığından dolayı geminin dümeninin sağa sola sapmadan direkt gitmesi gerekiyor. Ama bir kişinin de ayakta kalması lazım. Kaptan bir kişiyi ne yapar? Elinden ayaklarından dümene bağlardı. Hepsi yatıyor çünkü kalkamıyorlar. Ve ne olacak? O sabit kalacak o dümen. Fırtına geçinceye kadar sağa sola sapmadan parçalanmayı önleyerek sahil selametine gidecek. Ve değerli kardeşlerim böyle yapıyorlardı. İşlerinden birisini feda ediyorlardı. İşte bizim ilçe başkanımız kendini bağladık şu anda gemiye. Ayağını, elini, her tarafını bağladık. Hiçbir yere gidemez bir halde buraya vazifelendirdik. Şimdi o iş gittikten sonra kaptan geliyordu. Elini ayağını çözüyordu. Diyordu ki evladım hem bizi kurtardın canımızı, hem milletin emaneti gemiyi kurtardın, hem de bizi selamete ulaştırdın deyip alnından öpüp vazifesini yapıyordu. Biz ilçe teşkilatımızı bu milletin dünya ve ahiretini kurtarmak için geminin dümenine, sahil selametine çıkıncaya kadar kendini feda etmiş kardeşlerimiz olarak görüyoruz. Allah yardımcılar olsun. Kongremizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.